Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yakup Deniz diyor ki, Müslüman ülkede birden çok kadını eve eşim diye at, kimse bir şey diyemez. Arkadaş diyor ki, Müslüman bir ülkede adam her odaya bir kadın atsa zina ediyorsun diyebilir mi kimse? Nikahladım diyor, ikinci karım, üçüncü karım diye geçip gidiyor. Sonra diyor ki, yani otuz ikinci ayet boş. Birinci karı zina değil, ikinci karı zina değil, cariyeler zina değil, parasını verdiği kadın zina değil. Hangi zinaya yanaşmayalım? Var mı yanıtı? Bunun cevabını veremezsiniz diyor. Şimdi bu arkadaşın iddiası tabii ki doğru değil. Gerçekle alakası yok. İslam'da dört kadına kadar karşılıklı rıza ile yapılan ve kayıtlı olan evlilik helal kılındıktan sonra ikinci karı, üçüncü karı sözü hem çirkin hem de dinen ve yasa ile verilen hakka karşı hakarettir. on dokuzuncu yüzyılın sonlarından itibaren Mısır, Cezayir, Ürdün, Lübnan, Fas, Pakistan ve Endonezya gibi aile hukuku alanında İslam hukukunu uygulayan ülkelerde de evlenme aktinin resmi görevliler önünde yapılmasına ve tescil edilmesine yönelik çeşitli kanun düzenlemeler yapılmaya başlanmıştır. İslam hukukunu hemen her alanda uygulamaya çalışan Suudi Arabistan Krallığı'nın da bu yönde çeşitli kanun düzenlemeler yaptığı görülmektedir. Suudi Arabistan'da evlenme işlemini yapmaya yetkili kişilere evlenme başvurusuna, evlenme işleminin yapılışına ve evlenmeden sonra yapılması gereken resmi işlemlere ilişkin birçok kanuni düzenlemenin yapıldığını, gayri resmi akdedilen nikahların daha sonra tescil edilmesi için de izlenmesi gereken prosedürler belirlenmiştir. Ha ben burada Suudi Arabistan'ı savunacak değilim ama bunların bu kadar böyle kayıtsız, kuyutsuz, şartsız, şurtsuz olduğunu da yani ne insanlığa yakıştırıyorum, ne erkeğe, ne kadına, ne de o devlete yakıştırıyorum. Suudi Arabistan'ın aile hukukunu düzenleyen Türkiye'dekine benzer kapsamlı bir medeni kanunu bulunmamaktadır. Onunla birlikte yargılamayı resmi iş ve işlemleri düzenleyen çeşitli kanunlar, yönetmelikler, ilgili kurumların kararları ve genelgeleri bulunmaktadır. Bu mevzuatın başında doğum, evlenme ve boşanma gibi olaylarda nüfus müdürlüklerinde yapılması gereken resmi işlemleri düzenleyen Ahvali Medeniye Kanunu, şeriye mahkemelerindeki işlemleri ve yargılamayla ilgili usulü düzenleyen Şer'i Yargılama Kanunu ve kanunun yürürlüğüyle ilgili hükümleri içeren yönetmeliği, evlenme akti işlemlerini yapmak üzere kendilerine ruhsat verilenlerin görev ve yetkilerini düzenleyen yönetmelik gelmektedir. Suudi Arabistan'da resmi olarak evlenme akti işlemleri yapıldığı gibi gayri resmi olarak gerçekleştirilen nikah akitlerinin daha sonra mahkemede tespit ve tescil edilmesi de söz konusudur.
Bu ikinci bir evlenme işlemi olmayıp evliliği ispat işlemi sayılmakla birlikte konunun bir bütün olarak daha iyi anlaşılması amacıyla araştırmaya dahil edilmiştir.